Bekle dedi gitti, ben beklemedim. O da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi.
Aşk ateşi yanar, yanar söner mi? Gönül yarası bir gün geçer mi?
Aynen, saçımı ve sakalımı pembe boyatmayı uzun süredir düşünüyorum kardeşim.
Esselamun aleyküm kardeş. Ne haber? Bıraksana orospu. Lan orospu çocuğu. Senin amına koy.
Sabah
Doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Gelmiş mit yardım. Yardımla onu, yardımla. Öldür onu, öldür onu, öldür şunu!
Girdiğinde böyle değildin Kaan.
Ananı sikeyim oyun kere. Ananı avradını sikeyim senin.
قوم نادي على الصعيدي وابن اخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني لما دي لمة رجال وانا هاجي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلاوي اللي مية مية والنوبة الجمال ما توصيش السويسة الدنيا هايصة كده كده.
Amına kodum. Ne var lan?
Lan amına kodum ulan.
SmackDown oğlum, bu boyun kilidinden kaçamaz. Normalde
Abi burada
böyle böyle gidiyorsun.
Benim yediğim en güzel internet. Ay internet ne amına?
Bana baksana.
Şimdi şöyle bir şey oldu ya. Bir lag mag oldu. Lag oldu galiba ya.
İçme diye. Neden?
Aç kapıyı bezirgen bacı. Geliyoruz abi. Geliyoruz abi. Gir abi içeriye. Aç kapıyı amına kodum, beni geçmeyin. Orospu çocukları karınca sürüsü gibi geliyorlar. Benden hızlı geliyorlar piç kuruları.
Cyber sen ne dedin benim hiçbir...
Biz bize neşemiz daha izah güzelliğim yanlış yapanın belegini keser. Anne benim keleşim nerede?
Ölüyorum anlasana. Gözlerimin önünde birbirine.
Ben işkenceler içinde kıvranırken onların mutluluğundan ölüyorum.
Ama buradan ya bak işte.
Ne kodum oyunu? Al oyunu.
Bu ne? Dogukan Oraklı'yla alakamız yoktur, asılsızdır haberler falan filan. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? Seni linçletiyor şu anda.
Yalan söylüyorum şu an. Korktum. Korktum ya. Ama korktum ya.
F'ye bas.
Ya of ya. Şunu amına koyayım ya.
Ah! Dur. Oh!
Nani? Omae wa mou shindeiru.
Hareketi izle, Sami hareketi izle, fena bir hareket geliyor.
yapma, Yapma.
Geliyor geliyor.
Sol arada. Evet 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 oradan. Gir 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 gir. Gir. Ananı sikeyim.
Anti anti.
Uf, çok iyi değil miydi?
Maraz Ali.
Tünelde adam olabilir.
Fuck fuck.
Evet, SSG var, al bir tane.
Şeyde.
Hepsi.
Ölseydim rezilliğin zirvesiydi amına koyayım.
Allah senin belanı versin. Allah senin evini ateşlere saldırsın. Allah senin belanı veriyor. Allah senin ahirete devaya.
Kadın. Evlatlı karı. Zeynep!
Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim yazıya yazıya, yazıya yazıya.
Bindim Merso'ya, bindirdim onu, hadi gittim, paralar aksın başa, vurmuşum kubarı getler batta.
Sana diyorum oğlum ben chat. Ben size diyorum bak bu akademi gelsin.
Beşiktaş seninle ölmeye geldik Beşiktaş. Gücüne güç katmaya geldik. Beşiktaş.
Ananı sikime geldik.
Aşk ateşi yanar, yanar söner mi? Gönül yarası bir gün geçer mi?